Yemeğine bak.
Zürafa.
Bize geliyor.
Oo, ne kadar yakın.
Bak kafayı uzatsa bile.
<laughs> Vallahi yetişir ha. Bu da zürafamız.
İyi maşallah.
Ey maşallah.
Ey maşallah. Şuna bak.
Ata ata gidiyor Feyzi. Evet.
Evet, şimdi çakalları.
Vay çakal seni dediğimiz bu herhalde.
Evet.
Evet, biz de şeyden biz de yanında gibi görünüyoruz Feyzi.
O sinirlendi baksana. Şuna baksana, şunlar tetiğe geçti.
Şu ikisi ha.
Tetiğe geçti bunlar.
Bak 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 bak.
Atlamaz.
Vay çakal.
Evet,
Çakallar
Üç
çakallar.
problemli.
kişisiniz şurada, anlaşamıyor musunuz yani?
Dur bakayım. Şu biraz hasta gibi mi?
Şu hasta gibi.
Bence sıcaktan mayışmış olabilir. Çok sıcak.
Evet.
Oy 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 Feyzi bak bak bak.
Çok tatlı hayvanlar ama çok yırtıcı.
Ha, gelecek sandım, buradan çıkacak sandım bir an.
Işık vuruyor ya.
Çok tatlı bir hayvan.
Bozayı görmeye geldik. Bakalım bozayı.
Çok sakin ya. Bu kadar beklemiyorum.
Buraya da herkes
Sakin, sıcaktan
Dedim bayılacağım. Ciddiyim bu arada.
sıcaktan şey olmuş oğlum.
Yayım.
Yorulmuş.
Yamulmuş.
<laughs> Yanmış.
biz de yamulduk.
E bir şey diyeceğim. Bu bozayı nasıl denetliyorlar? Hiçbir şey yapmıyor bozayı.
İnce kumda olsaydık şimdi suyun içinde o.
Evet, mükemmel.
Evet.
Baba da öğrene gideceğim buz suyuyla.
Bu da bozayımız.
Anne öğrenisi. Bence de biraz.
Geyik mi bu?
Geyik, ala geyik. Çok tatlı.
Çok tatlıymış.
Çok nazik. Çok nazik bir alageyik.
Hala kaka kokuyor.
Şurada kaplanlar var galiba.
Aa.
Şu şöyle alageyiğimiz. Nasıl çağrılır onu da bilmiyoruz ki. Bu da timsah.
Bak şurada da şey var. Şurada da bir tane daha var.
Nerede?
Hayvan gözünü bile kırpmıyor ya. Ama kafası yani biliyor musun?
Evet, bu da timsah. Şöyle. Büyükmüş bayağı. Ama başka var mı bilmiyorum. Şurada da var galiba.